Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Enver Otomotiv'deyiz. Yeni gelen arabalar falan oldu. Onları çekeyim dedim. Hem bilgilendirme olsun diye. Bu araba yeni geldi. 2 hafta önce geldi. Bizim arkadaşımız FC5 kilometresi düşük diye biliyorum. Hatası boyasız. İki parça veya üç parça boyası var diye biliyorum. Değişeni yok. Şöyle batiketi var. Jantı var. Yağ aynası, batiketi, rüzgarlı falan tam genç arabası. Bu arkadaşım bayağı emek verdi bu arabaya. Öyle arkasından çekeyim. Arkasında difüzör, egzozlar falan her şey var mevcut. Bayağı uğraştı bu arabayla. Güzel bakımlı araba. Hatası orijinal bir araba. Bu araba Hyundai arkadaşlar. Tam memur arabası. Orta sınıf araba. Güzel bakımlar falan hep yapıldı. Mekan Bey, bu arabayı da ben alıp gelmiştim. Abi aldım, ertesi gün bakıma gitti zaten. 2000 model 227 binde. Orijinal, değişeni yok. 2 veya 3 parça boyası var. Sistemimizde yazıyor. Güzel ve bakımlı araba gerçekten arkadaşlar. Tavsiye ederim. Ben Mekan Bey'i sevmiyordum. Yoldan geldim. Bayağı güzel, hoşuma gitti. Transit var. Onu satamadık daha. 99 binde. Kilometre 500 binde. Orijinal bir araba. Sadece hatası cam çatlak, başka bir hatası yok. Bu araba Volkswagen. O da yeni geldi. 2 hafta oluyor. Güzel araba, bakımlı araba. Her şey mevcut, bakımlar falan yaptırdık. Detay temizliği, parçacıları yapıldı. Değişeni var mı bilmiyorum. Bakarsınız şeyden, internetten. Enver Otomotiv yazsam çıkıyor. Bu piyano yeni geldi, motosiklet. Bugün aldık. 2015 model. Hatasız boyasız.
Bayağı güzel bir araba. Yenge olsun. Yengeyle bayağı güzel bir araba. Şöyle çekeyim etrafından. Al bin pikniğe git. Tatile git. Güzel araba. O da şimdi detay temizliği falan yapacak, amcam içeri alıyor. Parçacıları detay temizliği yapılacak. Burada da bir tane Megane var. O araba da çok orijinal bir araba gerçekten. Yeni geldi bu arabada. 3 gün önce aldık onu. Değişim yok. İki parça boyası var. İki parça boyası var arkadaşlar. 170 binden mi 190 binden mi ne? Etrafından çekeyim arkadaşlar. Bakın. Şimdi detay temizliği yapıldı. Her şey tamam. Parça cilası yapıldı. Bayağı güzel bir araba. Bayağı Enver Otomotiv Google'a yazın. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi öğrendim. Amcam dedi ki bu Honda'ya 98 model bir iki parça değişim varmış. Başka bir şey yokmuş. İdeal zaten 98 model eski araba. Memur için ideal orta sınıf arabası. Burada ise Max Pearl diye bir motor var. Burada gayet güzel sıfır bu motor. Hiç kullanılmadı. Hatta laylonu falan hep üstünde. Bayağı güzel bir şey motor. Bir kere bindim, bayağı konforlu. Burada bir tane bisiklet var. Amcam satmıyor. <laughs> Burada Vito var. 119 biliyor. Tek. Araba da gerçekten çok orijinal bir araba. 2015 model. Mercedes Vito 119 Blue Tek model diye geçiyor. Kilometresi 170 binde mi? 190 öyle bir şey. Tam hatırlamıyorum. İnternetten bakarsanız. Yenge ya, özellikle yengene bayıldım. Detaylı videosu gelecek. Kapısı kapalı. Bayağı gayet güzel bir araba. Önden de çekeyim. Ya Amasya'da tek bu Vito. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Enver Otomotiv size hangi araba geldi, hangi araba gitti onu çekeyim dedim. Hem bilgilendirme maksatlı hem herkes araba sahibi olsun diye. Kalemimiz böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şu yanın içi şöyle. Araba temiz, güzel, koltuklarında yırtık pırtık yok. Gayet güzel. Arkasını da çekeyim. Arkası da şöyle. Benim arabada satlık arkadaşlar. Bilmeyenlere bir daha tekrar söyleyeyim. 2005 model, tüp yok. 150 binde. Değişeni yok. 4 parça boyası var. İçi şöyle. İçinde koltuklar moltuklar tertemiz. 150 bine daha yeni geldi. Bakımları falan yaptırdım. Yani 147 bine yapıldı bakımları. Arkası da şöyle arkadaşlar. Yırtık pırtık hiçbir şeyimiz yok. Çok şükür. Fiyatı 150 bin, pardon. Fiyatı 650 bin TL diyorum en son. Çünkü böyle bir Honda bu modelde böyle bir Honda yok.
Bakabilirsiniz internette. Onu ilan atmadık. İlanı 2 hafta sonra atacağız. Jantımız yok. Tek kusur bu. Jantı yok olmadı. Tek kusur jantısı yok. Badikili var. Badikilini ben yaptım. Amerikan parkımız var. Şöyle bir domates var. Şöyle bir cam üstü özelliğimiz var. Bunu yeni taktım. 650.000 TL son fiyat. Kilometresi 150 bin lira, tüp yok. Enver Otomotiv. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.